sekiz Mayıs iki bin yirmi dört şok aktüel ürünleri. Yüzlü demlik poşet çay elli sekiz buçuk lira. Mintax Lamsil yirmi üç buçuk lira. Sıvı çamaşır deterjanı yetmiş lira. altı yüz elli gramlık light yoğurt on dokuz lira yetmiş beş kuruş. yedi yüz elli mililitre bulaşık deterjanı otuz yedi lira. altı yüz gramlık tariş tahin yüz dokuz lira. yedi yüz elli gram yoğurt otuz dört lira yetmiş beş kuruş. Haşlanmış kuru fasulye yirmi lira. beş yüz altmış gram garnitür konservesi yirmi iki buçuk lira. yüz yirmi beş gram tomurcuk çayı kırk lira. Yer fıstığı ezmesi yetmiş dokuz buçuk lira. Bol tane reçel çeşitleri yirmi dokuz buçuk lira. bir litrelik Mintax ahşap temizleyici otuz lira. Mis bir litre pastörize süt yirmi dört lira yirmi beş kuruş. Mintax banyo temizleyici otuz beş lira yetmiş beş kuruş. Seyidoğlu tahin helvası elli üç lira. yüz yirmi gram dilimli pastırma yetmiş dokuz buçuk lira. üç buçuk litre Mintax yumuşatıcı sensitif elli lira. dört yüz elli gramlık piliç sucuk kırk sekiz lira yetmiş beş kuruş. Persil sıvı deterjan yüz otuz üç lira. Besel kase margarin kırk dört lira yirmi beş kuruş. Ülker tereyağı kase margarin yirmi üç lira. Mis iki kilogram yoğurt elli iki lira. Mis keçi sütü peynir seksen dokuz lira. Leo beş yüz gram siyah zeytin elli dokuz buçuk lira. sekiz yüz otuz gram domates salçası otuz dört buçuk lira. Altın küp iki bin gram toz şeker elli sekiz buçuk lira. bir kilogramlık Derenli tiryaki çay yetmiş dokuz buçuk lira. beş yüz gramlık Derenli bergamot aromalı çay kırk dokuz buçuk lira. Medium boy otuzlu yumurta yüz yedi lira. Mis hellim peyniri kırk iki buçuk lira. Mis kozalak tereyağı yetmiş dokuz buçuk lira. Sultan dana sucuk yüz yirmi lira. dört litrelik sıvı sabun gül aromalı yetmiş beş lira. dört yüz gramlık anne köftesi tadında yüz on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Comfort dev havlu altı yüz yaprak kırk sekiz lira yetmiş beş kuruş. bin gramlık siyah zeytin cam kavanoz yüz altmış lira. Pınar bir litrelik yarım yağlı süt yirmi altı buçuk lira.
dört litrelik kırlangıç ayçiçek yağı yüz elli beş lira. sekiz yüz elli gramlık süzme çiçek bal yüz on lira. beş kilogramlık Omomatik iki yüz on beş lira. beş buçuk kilogram Omomatik beyazlar için iki yüz elli lira. sekiz adet tandır lavaş kırk dört lira doksan kuruş. on kilogramlık çamaşır deterjanı üç yüz dokuz lira. Yumoş ekstra yumuşatıcı doksan dört buçuk lira. Fairy bulaşık makinesi tableti iki yüz doksan beş lira. Fairy bulaşık deterjanı altmış dokuz buçuk lira. doksanlı ıslak mendil yirmi dört buçuk lira. Ülker Çoko krem elli dokuz lira. bir kilogramlık içim tereyağı iki yüz doksan beş lira. Melis salatalık turşusu yirmi dört buçuk lira. Sonuna kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.